Ünlü YouTube ekibi Kafalar ikinci filmleri Kendinden Kaçak çekimleri sonrası hastalanarak gala öncesi serum takviyesi aldı. Film çekimlerinde yaşadıkları zorluklardan bahseden ekip, "Soğuk bizi çok zorladı. Hatta hepimiz çekimlerde hasta olduk. Serum taktırdık. Isıtıcı bantlarla ayakta durduk" dedi.
Film çekimleri de güzel geçti. Ankara'daydık. Biraz soğuk havalar. Ankara'nın o İç Anadolu'nun verdiği ayaz biraz zorladı bizi. Ee, güzeldi. Oyuncu kadromuz çok iyiydi. Ekip çok iyiydi. sekiz Nisan'da vizyondayız.
Ee, aslında oyunculuk anlamında biraz kendimize kattığımızı düşünüyorum. Çünkü ilk filmde daha böyle çok hamdık. Ee, sektörü anlamış olduk. Artık ekip arkadaşlarımızla neler yapabileceğimizi görmeye çalıştık. İkinci filmde bunu biraz daha geliştirdik diyebilirim. Ee, bundan sonraki filmlerde çok daha iyisiyle karşılaşacaklarını söyledim. Beklenti ile sınırlandırmak istemiyorum. Çünkü ilk filmde çok sınırlandırmıştım. Ee, ama bu filmde hiç böyle bir şeyim yok. Sürpriz bir şey bekliyorum aslında.
Niye gelsinler? Keyifli bir film çektik. Zaten çekim aşamasında da bizim YouTube videolarımız olsun, Instagram'da storylerimiz vesaire olsun, onlar da ufak tefek şahit oldular. Ee, ve hep güzel olumlu dönüşler aldık. Birinci filmden sonra bu filmde de güzel dönüşler aldık. Geldikleri zaman hem vakitlerini hem de nakitlerini iyi bir şekilde değerlendireceklerine inanıyoruz. O yüzden gelip gönül rahatlığıyla, ailesiyle, çoluğuyla, çocuğuyla gelip izleyebilirler. Birinci filmdeki tepkilere baktık tabii ki de, onu da göz önünde bulunduruyoruz. Eleştirilere bakıyoruz. İşte YouTuber'lar film çekmesin gibi bir tayfa vardı. Ama bizim birinci filmde ama o tepkiler pek hani karşılaşmadık. Yani ufak tefek oldu tabii ama onlar da artık oluyor yani, onların önüne geçemiyoruz. Talep oldu. İşte ikinci çekin, sabırsızlıkla bekliyoruz gibi yorumlarımız da oldu. Tabii bizim hazır olduğu için üçüncü senaryomuz da hazır mesela. E, müsait olduğumuz vakitte kendimizi en iyi hissettiğimiz anda zaten çek.